Yok ben efendim aracı maracı tanımıyorum. Yani bu kadar bak kablolar var. Şurada şu ışık gelmesi için, şu hoparlöre şu ses gelmesi için ne var? Arada bu kadar kablolar var. Aracılar var. Bilmem bu cereyan buraya. Nereden, nereden, nereden? Geriden geliyor. Ne var arkasında? Trafo mu diyorsun? Yok ben efendim böyle kabloya fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın. Patlatırsın kardeşim.
Bakın arkadaşlar, kim paylaşmış bunu? Psikolog İzzet Güllü. 9 saat önce. Başlığı da Allah'ı Celle Celaluhu trafoya benzetmek yazmış. Bakın şimdi burada bir kötü bir şey çıkmasın ağzımdan, bir düşüneyim, bir öyle konuşayım bir dakika. Bakın arkadaşlar, konunun başında hocamız neyden bahsediyor? İnsanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem devre dışı bırakıyor. Hadis-i şerifleri inkar ediyor. Hadis-i şerifleri dinde kabul bile etmiyor diyor. Sadece Kur'an-ı Kerim diyor diyor. Hani sen baştan almazsan sadece sanki böyle farklı bir şey, sanki kendini papaz gibi görüyor. Direkt Allah-u Teala'ya dua etmeyin. Bize öyle bir şey mi söylüyor sanki hoca yani, onu mu kastediyor sana? Sohbetin başında ne demek istediğini söyleyip onu öyle bağlasana. Sohbetin de başında diyor ki millet, insanlar diyor hadis-i şerifleri inkar ediyor diyor. Hadis-i şerifleri dinde kabul bile etmiyor. Kur'an-ı Kerim mealini okuyor. Mealden ben böyle anladım deyip dinde kendi kafasına göre hüküm çıkarıyor diyor. Tek kendi başına ben anlayacağım der gibi sanki. O, sanki Kur'an'dan hiçbir şeye ihtiyacım yok. Peygambere ihtiyaç yok. Sahabeden, Peygamberimiz sahabeye nasıl öğretmiş, nasıl anlaşılması gerektiğini nasıl öğretmiş. Onlara hiç ihtiyacım yok. Ben bir meal okurum, ben kafama göre anlarım, yaşarım. Onu diyor, burada diyor ne asıl dinden imandan çıkarsın diyor. Çünkü sen peygamberi devre dışı bırakıyorsun. Peygamber sahabesine en doğrusunu öğretmiş yaşantısıyla, anlatarak, yaşayarak. En doğru şekilde oradan bize aktarmış diyor. Sen onları görmezden gelip sadece meal okuyup ben gideceğim dersen o zaman diyor raydan çıkarsın diyor. Ama bakın burada adam öyle bir şey yapmışlar ki sanki hoca sanki papaz gibi bize dua edeceksiniz sanki. Biz olmadan Allah sizi affetmez bile gibi. Hani farklı bir kafa yapısına sokuyor insanları. O manada mı söylüyor? Başının sonunu kes, ortada bir konuştuğu kısmı bırak, nasıl anlaşılacağı her şey açık yani. Ateist yapmaz lan sizin bu yaptığınızı. Terbiyesiz işte bunlar. Ben buna kızıyorum, anladın mı? Samimi olsa, hepsini koysa, ne dediği anlaşılsa tamam diyeceğim. Yine de kızan kızsın hocaya. Ama böyle terbiyesizlik yaptın mı Allah Teala senin işini bitirir bak, görüyorsun yani. Sen milletten psikoloji konusunda fayda alıyorum diye dua alıyorum zannet. Sen bu şekilde devam et böyle. Doğruyu yanlış gibi millete göstermeye devam et. Bak görürsün yakın bir zamanda Allah Teala sana kim bilir ne yapar. Biz tabii ki herkesin iyiliğini isteriz ama sen bu şekilde yapmaya devam ettiğin sürece görürsün yani. <laughs> Benden görecek halin yok. Ben ne? Ben kimseye bir şeyim olmaz. Ben karıncaya bile zarar vermemeye çalışırım. Allah Teala belanı verir. Biz vermesin isteriz ama sen bu şekilde devam edersen de görürsün gününü. Bu değil arkadaşlar. Bir sürü şeyler yapıyor bu adam. Böyle bir sürü paylaşımlar yapıyor. Şeriat, şeriat, Casiye suresi 18. ayet. Bakın mealine. Gidin mealine bakın diyorum. Bak tefsirine de değil. Casiye suresi 18. ayet. Casiye suresi 18. ayet-i kerime yazın Google'a. Elmalı Hamdi Yazır'ın şeyine bakın bir de. Psikolog hani diyor ya Atatürk şey yapmış. Tam onunkine bakın. Onun mealine bakın. Mealde Allah Teala ne buyuruyor? Bu adam şeriatı sanki yanlış bir şeymiş gibi tanıtıyor psikolog İzzet Güllü. Allah Teala ise Kur'an-ı Kerim'de bakın Casiye suresi 18. ayet-i kerimede ne buyurmuş? Açın kendiniz bakın.